Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yediren içiren Allahu Teala'ya hamdolsun. Bizleri rızıklandıran Allahu Teala'ya hamdolsun. Bizleri güzellikler içinde yaşatan Allahu Teala'ya hamdolsun. Rabbim bizim gözlerimizi en güzel şekilde hakikate açsın ve bize verdiği bütün nimetleri anlayabilme kabiliyeti versin. Amin. Eski zamanlarda bir grup insan bayağı büyük bir hazine buldular. Baktılar ki türlü türlü sikkeler, mücevherler, altınlar, haddi hesabı yoktu bunların. Ve bu hazinenin en başında da bir mektup vardı. Bir hayvan derisine yazılmış bir mektup vardı. Mektubu açıp okuduklarında hayret ettiler. Mektupta şunlar yazılıydı. Bu gördüğünüz hazinenin bir zamanlar sahibi ben idim. Ama Allahu Teala yerin göğün hazinelerini yani rahmetini tuttu ve biz açlıkla imtihan olunduk. Ne yağmur yağdı ne yerden bir şey bitti. Yer, gök bütün rahmetini kesmişti bizden. Bu hazinelerin sahibi olan ben açlıktan o kadar canım acıdı ki, o kadar eziyet çektim ki, o kadar sıkıntıya müptela oldum ki en sonunda büyük bir kaba bir sürü altın doldurdum ve şehrin her tarafını gezdirdim. Sadece bir lokma karşılığında bu altını onlara verecektim. Sabahtan akşama kadar dolandım, durdum. Ne bu altınları alabilecek birilerini gördüm, ne de bana bir lokma verecek kimseleri bulabildim. Diğer gün bu kaba altınlar yerine mücevherler doldurdum. Dedim mücevherler yerine muhakkak birileri bir lokma verir. Ne de olsa mücevher altından daha kıymetli, daha değerlidir. O kaba mücevherleri doldurdum. Sabahtan akşama gittim, dolandım, dolaştım. Ne bu mücevherleri alabilecek birilerini buldum, ne de birilerinden bir lokma bir şey bulabildim, alabildim. Yine akşamüstü bitkin yorgun geldim. Bazı mücevherleri döve döve un haline getirdim, toz haline getirdim. Dedim yeter ki mideme artık bir şeyler girsin, bir şeyler insin. Çünkü artık dayanamıyorum. Ve onları toz haline getirdikten sonra bir avuç yuttum. Onu yutacak bile su dahi yoktu. Su dahi bulamadım. Ve durumum günden güne daha beter oldu. Ey bu hazineleri bulan kişi ve bu hazinelerin yeni sahibi. Sakın ben bu hazineleri buldum da sevineyim deme. Sakın bu hazineler benim oldum da zengin oldum deme. Allahu Teala yerin ve göğün rahmetini keserse sen o zaman hiçbir şey yapamazsın, eli kolu bağlı oturursun benim gibi.
Allahu Teala gökten rızık indirir. Onun için sakın deme paramla rızık alabilirim. Sakın bu düşüncelere kapılma. Benim halimden ibret al kendine. Onun için kimse demesin ben şöyle böyle yaşıyorum. Gerçekten de yaşatan Allah'tır. Para ne kadar olursa olsun. Yaşlı olan insanlar iyi hatırlar, iyi bilir. Bazı zamanlar paraları olduğu halde de alacak bir şeyleri yoktu. Bir şeyler alamıyordular. Demek ki Allah indirmese hiçbir yerde bulamayız. Paramızla dahi olsa yine yaşayamayız. Yaşatan Allah'tır. Yaşatan Allahu Teala'ya da şükürler olsun. Sarhoş olan bir yerden sonra ayılıyor. Ama gaflet sarhoşluğuna giren maalesef daha ayılmıyor. Daha kendine gelmiyor. Onun için bütün peygamberlerin ve evliyanın çok güzel bir duası vardır. Ya Rabbi, gafletten sana sığınırız. Çünkü gaflet uykusunda olanın hiçbir şeyden haberi olmaz. Boş gelir, boş gider. Çalışan, o iş sahibi olan, bir maaşı olan kazancının fazlasını bankaya yatırır. Bir köşeye yatırır, bir köşeye bırakır. Niye bunu yapar? Yarın öbür gün darda kalırsam imdadıma yetişsin. Bu paralar beni kurtarsın. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Celle Celaluhu kuluna kafi değil mi diye buyuruyor. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Benim ümmetimde gizli şirk karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. İşte kıyıda, köşede, bankada sakladığın para oldu mu paraya güvendin. Ama artık Allah'a güvenin kalmadı. Onun için parasına yaslanan Allah'ı unutur. Cenab-ı Hak kuluna kafi değil mi? Diyor ayet-i kerime. Sana, bana, hepimize kafi değil mi? Bütün hacetleri yerine getiren Allahu Teala'dır. Sebepler dünyasındayız biz. Allahu Teala Celle Celaluhu her şeyi bir sebebe bağlamıştır. Ama sen sebeplerden geçip musebbibil esbabı bulman lazım. Sebepleri yaratanı bulman lazım. Musebbibul esbab olan Allah'ı unutup sebeplere bel bağladığın vakit işte o zaman gizli şirke düşersin. Hiç paran olmasa, hiçbir şeyin de olmasa ölecek misin?
Hadi çok param var. Sen bu paranla rızık satın alabilir misin? Eğer ki böyle bir şey olsaydı herkes rızık satın alırdı, ölmezdi. Para da ilahi bir bahşiştir, ilahi bir nimettir ama onu da sebebe bağlamıştır. Sebeplere bağlı kalmayan, bu sebeplerin arkasında Allahu Teala'yı gören, musebbibul esbaba bel bağlayan biri ise hakiki imanı elde etmiş olur. İşin sırrını ve hakikatini görmüş olur. Artık onun sebeplerle işi bitmiştir. Sebepleri yaratan Allahu Teala'yı bulmuş olur. Müsebbibul esbabı bulan rahata ermiş olur. Huzuru bulur. Gönlü rahat eder. Ama sebeplere bağlı kalan da hep mutsuz ve huzursuzdur o. Bizim asıl sıkıntımız boş olan kursağımız değil. Allahu Teala boş olan kursağı dolduruyor. Ama bizim asıl sıkıntımız israftır. Daha iyi şartlarda yaşamak, daha lüks bir yaşam, daha yenileyici bir hayat, daha şöyle, daha böyle derken iyice israfa kaçıyoruz. Ve kendi huzurumuzu bu şekilde bozuyoruz. Hayatımız israflarla dolu. Her yanımız israf. Derdimiz yeme içme değil. Allahu Teala boş olan her kursağı doldurur muhakkak. Durumumuz daha daha kötüye gitmiş. İsrafın ötesine de kaçmışız artık. Onun için bir türlü huzuru yakalayamıyoruz. Para biriktirenlerin durumu bundan da daha kötü. O biriktiren ya yiyecek ya da bırakıp gidecek. Üçüncü bir şansı yok bunun. Artık o mal kimin eline geçerse artık onundur. İşin daha kötü tarafı öldükten sonra da mezarda da o biriktirdiği paraların hesabını da verecek. Daha yemeden, içmeden, tadını almadan onun da hesabını verecek. Ne kadar kötü bir şey. Hani Hazreti Ali radıyallahu anh'ın çok meşhur bir sözü var. Diyor ki cimrinin hali ne kötüdür. Dünyada fakirler gibi yaşar ama ahirette ise zenginler gibi hesap verir. Şimdi diyorsun israf yapma, biriktirme, ne yapacaksın? Hiç ahireti düşünüyor musun? Hiç ahirete bir birikim yaptın mı? Hiç ahiret bankasına bir şeyler yatırdın mı? Hiç bunun hesabını yapıyor musun? Yoksa gafil misin? Hiçbir şeyden haberin yok mu? Hele şimdi kendine bir sor bakalım. Bugün ben Allah için ve ahiret için ne yaptım? Her gün, her akşam başını yastığa kurduğun vakit gözünü kapat ve kendinle konuş. Ben bugün ne yaptım? Ahiretim için neler yatırabildim? Ahiret geleceğim, ebedi geleceğim, ebedi saadetim için neler yapabildim? Bunları bir düşün, taşın. Farz farzdır.
Peki sünnetlerden, ibadetlerden, zikirden, Kur'an'dan, salavattan, nafilelerden ben ne yaptım? Neler biriktirdim? Çünkü nafileler insanı Allahu Teala'ya en hızlı şekilde yaklaştırandır. O derece yaklaştırır ki kutsi hadiste Allahu Teala'nın emrettiği gibi onun gören gözü, duyan kulağı, konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı, bunlar hep nafilelerden geçer. Bunlar hep ahiretteki bankandan geçer. Orada biriktirdiğin şeylerden geçer. Her akşam sor kendine, bunlardan ben ne yaptım? Hele bir sor kendine, bunları yapabildin mi? Hayır, yapamadın değil mi? Yapamadım. O zaman senin hayatın sadece yeme, içme, gezmek mi? Senin bu halin o kadar kötü ki yerin altı senin için yerin üstünden daha iyidir bu halden. Kendinden önce muhakkak bir şeyler göndermelisin. İşi sıkı sıkı tutacaksın. İşin ciddiyetinin farkına varacaksın. Başıboş yaşamamalısın. Önden muhakkak bir şeyler göndermelisin. Gözünü aç, ibretle bak. Senden önce gidenlere de ibretle bak. Az ibadet yapıp, az ibadet yapanlara bakıp da kendi ibadetini çok görme. Çok ibadet edenlere bakıp da kendi ibadetini az gör ki gayrete gelebilesin. Ahiret tarafından aza kanaat etme. Oraya yönelik daima birikim yap. Daima ibadet yap. Eğer ki sen istersen yaparsın. İstersen bir günde de hatim indirirsin. İstersen 3 günde de hatim indirirsin. İstersen bir haftada da hatim indirirsin. İstersen bir ayda da hatim indirirsin. İstersen zikir çekersin. İstersen salavat okursun. İstersen teheccüde kalkarsın. İstersen kuşluk namazı kılarsın. İstersen bunların hepsini yaparsın. Bunları yaptığın zaman da dünyada da ahirette de aziz olan kimselerden olursun. Yat, kalk, şükret. Allah sana bunu nasip ettiği için. Ama önce talip olman lazım. Bir adım atman lazım. Bir adım atıp talip olduktan sonra gerisini Allah'a bırak. Allahu Teala bizleri gafletten korusun. Bizleri tembellikten korusun. Kendi yolunda bizlere daima güç kuvvet versin. Bize öyle bir hidayet versin ki geri dönüşü olmayan bir hidayet nasip eylesin bize. Allahu Teala bizleri şeytanların şerrinden, nefislerimizin şerrinden, hasetçilerin şerrinden korusun ve muhafaza eylesin bizleri. Allahu Teala bizleri gizli şirkten korusun. Riyadan, gösterişten, kinden, nefretten, inattan korusun ve muhafaza eylesin hepimizi inşallah. Rabbim bizi bu dünyada da ahirette de kendisinden başka hiç kimseye muhtaç etmesin inşallah. Amin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.